Çift Çizgi'den herkese merhaba, ben Aslı. Bu hafta tatlı video ile karşınızdayız. Tatlı video nedir? Tatlı video bölümler dışında bundan sonra koyacağımız içeriklere verdiğimiz isimdir. İlk tatlı video içeriğimizin adı ise Yok Artık O Da Mı Yasak? Hamileliğimizi öğrendiğimiz andan itibaren hayatımıza ekstra bir özen göstermeye başlıyoruz. Kimimiz bu konuda çok şanslı. Onlar zaten organikçiler olarak hayatlarına hep özen gösterirler. Ama diğer bölümümüz, yani biz, hayatlarına öyle çok da dikkat etmeyen, yediklerini içtiklerini saymayan tipler olarak hamilelik yasakları sayesinde hayatlarımızı yüz seksen dereceye kadar değiştirmek durumunda kalıyoruz. İşte bugün beni en ama en çok zorlayan altı tane yasaktan sizlere bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk maddemiz sigara. Hamile olmadan önce ben de sigara kullanıyordum ama hamile olduğumu öğrenir öğrenmez sigarayla olan tüm ilişkimi bitirdim. Artık ne yanımda sigara içiriyorum ne de sigara içilen ortamlara gidiyorum. Galiba hamilelikle ilgili en katı kuralım bu. Çünkü zararı bu kadar net bir şekilde belirtilmiş bir maddenin bebeğime zarar vermesini açıkçası istemiyorum. Bu yüzden size de diyorum, ne olur ne olur ne olur ne olur sakın ama sakın hamileyken sigara içmeyin. Sakın içmeyin. Canınız sigara mı istedi? Hemen su alın, su için. Gerçekten isteğiniz hemen gidiyor. Bakın şimdi. Bak geçti. Hiç canım istemiyor. Gerçekten. İkinci madde sıcak su. Anadolu'nun bağrından kopmuş, çocukluğu hamamlarda geçmiş bir insan olarak beni en çok zorlayan madde sıcak suyla duş alınamaz maddesiydi. Sıcak suyla duş aldığınız zaman kan dolaşımınız yavaşlıyor. Bu yüzden de bebeğiniz zarar görüyor. Yani ılık suyla duş almanız lazım. Ama ben ılık suyla duş aldığım zaman kendimi temiz bile hissetmiyorum. Gerçekten beni en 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 çok zorlayan madde bu oldu. Siz de benim gibi ılık suyla duş almaktan hoşlanmayanlardansanız doğumdan sonra büyük bir hamam partisi düzenleyeceğim. Hepiniz davetlisiniz. Dıdıdım dım dım. Madde üç. Kedi köpek. Toksoplazma bağışıklığım çıkmadığı için kedilerden ve köpeklerden uzak durmam söylendi. Bu yüzden örneğin ablamın iki kedisi var ve beş aydır ablamlara gidemiyorum. Ama aynı zamanda ben Abbasağa'da yaşıyorum. Bilen bilir, burası bir kedi cumhuriyetidir. Siz yemek yerken falan bir anda kucağınıza otururlar. Böyle bir anda atamıyorsunuz da çünkü e, kedi düşmanı ilan edilip mahalleden atılabilirsiniz. Yalnız canım sen bir git falan diye böyle kedileri atmaya çalışıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız bence hepiniz aynı sorundan müzdaripsiniz. Kaçış yok, bir şekilde nefesimizi falan tutacağız. Bilmiyorum ne yapacağız. <laughs> Dördüncü madde kafein.
Bir kahve için kırk sekiz kıtalık şiir yazar, bir kola için sabahlara kadar ağlarım. O derece özledim yani. Kahve özlemimi kafeinsiz kahvelerle geçirebiliyorum. Ama kola özlemini asla geçiremiyorum. Geçirmemem de gerekiyor. Çünkü kafein gerçekten zararlı babyler. Özellikle iki büyük zararı var. Birincisi erken doğum riskini arttırıyor. İkincisi de vücuttaki demiri emiyor. Bu yüzden kafeine bay bay. Yine suya merhaba. Vallahi çok güzel. Hı, böyle çok farklı bir tadı var suyun yani. Ben aşırı seviyorum. Su çok güzel bir şey. Beşinci madde sirkeli su mevzusu. Sebze, meyve ne yersek ama ne yersek yiyelim sirkeli sudan geçirmeden yemek yasak. Bu mevzuda diğer mevzularımız gibi çok önemli. Çünkü sirkeli su bizim gözümüzde göremediğimiz mikroorganizmaları ve tarım ilaçlarını sebze ve meyvelerden alıp götürüyor. Dikkat etmek lazım. Ben önceden hepimiz topraktan geliyoruz ya deyip sirkeli suyu bırakın sudan bile öyle yalandan falan geçirip sofraya koyardım. Ama artık durum değişti. Gerekirse kendimi bile sirkeli suyla yıkarım ama ılık sirkeli suyla yıkarım. Durum bu. Su. Altıncı madde çiğ et. Çiğ ete dokunma, çiğ et sakın yeme gibi büyük paranoyaklıklara girdim. Artık dışarıda yemek bile yiyemiyorum. Ya et biraz çiğse ya ben anlamadıysam gibi gerçekten olayı biraz büyütmüş olabilirim. Evde bile yemek yaparken ameliyat eldiveni kullanıyorum. Hatta yemek yaparken oldu da biraz yırtıldığı zaman falan gerçekten Amerikan filmlerinde virüs kapmış kızlar gibi çığlık çığlığa İlker'i falan çağırıyorum. Bence evet önemli ama olayı çok da büyütmemek lazım. İşte beni en çok zorlayan yasaklar bunlar. Dediğim üzere hamilelikte milyonlarca yasak var ama beni en çok zorlayan bunlar. İlk tatlı video bölümümüzün de sonuna geldik. Ama şunu da çok merak ediyorum. Sizi en çok zorlayan yasaklar nelerdir? Alta mutlaka bunları yorum olarak yazarsınız. Gerçekten merak içindeyim. Bu arada biz videoya başladık ve devam ederken akşam oldu. Fırtına çıktı. Şu an deli gibi yağmur yağıyor. Hayat işte böyle. Su. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.